İnşallah, çünkü Allah çok e, kolay yaratmış aslında hayatı, değil mi?
Tamam.
Çok üzerine yaratmış.
Ebru'cum hep sana denk geliyor. Çok özür dilerim. Yeniden hocamıza bağlanıyormuşuz.
İnşallah.
İnşallah bağlanıyoruz.
İnşallah. Çok iyi olur.
Evet. Bir misafirimiz var. Kardeşlerine çok mutlu. Göster bakayım. Bu da ekibin içerisinde <laughs> kardeşlerine sohbet dinlemeye gelmiş. İnşallah. Büyük bir iştahla <laughs> marullanıyor. Dünya tatlısı, bayağı şeker bir şey. Bir de bunun bir arkadaşı daha var, iki arkadaş. Ya süper mutlular. Evet. Abisi bunun bir yüzünü gösterse biliyor musunuz? <laughs> Dünyalar tatlısı o. Dünyalar tatlısı inşallah. Tamam, götürün. İnşallah. Yayını keselim. İnşallah.
Minik. <laughs> Çok sevimli, acayip şeker.